Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle angora iple çok şık bir model hazırladım. Yapımı da oldukça kolay bir örgü modeli. Modelimiz çiftli ilmeklerden oluşuyor. 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde 2 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben 16 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım ve örgümün ön yüzündeyim. Ben ipimi çift kat olarak kullandım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca ilk bölümde ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin ilk sırasındayım. Ve ilmeklerimi düz örerek örgüme başlıyorum. Oldukça kolay bir model. Yaparken, örerken zorlanmadan hemen yapabileceğiniz bir örgü modeli. İlmeklerimi bir sıra düz olarak ördüm. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu defa ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. İkinci sıradayım. Ve ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Her model arasında bu şekilde iki sıra ara boşluğumuz var. Bu ara boşluğunu iki sıra yerine 4 sıra şeklinde kullanabilirsiniz. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelimin 3. sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Önce bir ilmek doladım. Sonraki iki ilmeği beraber düz örerek topladım. Tekrar bir ilmek doladım. Sonraki iki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Sıra boyunca önce artırıyorum. Sonra iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Önce artırıyorum. Sonra iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Bu modelin bir benzerini daha önce çalışmıştım. Ve çok fazla verev gittiği hakkında sizlerden geri bildirim aldım. Ama bu defa devamındaki uyguladığım model sayesinde çok böyle verevlenmeyen bir model oldu. En son bir ilmek artırdım. İki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Ve kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Örgümün dördüncü sırasındayım. Arka taraftayım. Ve sıra boyunca ilmeklerimin hepsini ters olarak tamamlıyorum.
Normalde bu modeli gördüğüm yabancı kanalda orijinalinde benim baştaki 2 sıra ördüğüm düz bölüm 4 sıra olarak uygulanmıştı. Ama bu şekilde sık uygulayınca daha güzel durduğunu fark ettim. Ve ben aradaki bu boşluğu 2 sıra olarak kullandım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman 5. sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın alta artırarak oluşturduğum ilmeğimi düz olarak örüyorum. Keserek oluşturduğum ilmeğin devamındaki ilmeği ters örüyorum. Sıra boyunca bu şekilde bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters olarak örüyorum. İki modelin arasındaki bu boşluk kısmını artırdığınız takdirde modelin verevlenme riski de daha az olacaktır. Bu örneklerde verevlenme sebebini de kısaca açıklayayım. Modele başlarken önce artırıp sonra kestiğimiz örgü modellerinde bir kenara doğru örgü meyillenerek verev bir hal alıyor. Maalesef bu tür modellerde beklenen bir durum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz şeklinde sıra boyunca hepsini örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin 6. sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu sırada düz ilmeğimi düz, ters ilmeğimi ters şeklinde aynen olduğu gibi değiştirmeden örüyorum. Burası modelimin son sırası. Düz ilmeğimi düz örüyorum. Ters ilmeğimi ters örerek devam ediyorum. Ve 6. sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Bundan sonrasında örgümüzün ilk başlangıcında yaptığımız işlemleri tekrar etmemiz gerekiyor. Şöyle küçük bir parçada çalıştım. Dediğim gibi önce bir 4 sıra örerek modeli kurmak istedim. Ama devamında arka arkaya sık kullanınca daha hoş durduğunu fark ettim. Ve dediğim gibi her iki modelin arasında 2 sıra boşluk kullandım. Ama dilerseniz bunu 4 sıra olarak kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim bakın. Normalde kesme işleminden sonra herhangi bir ters bir düze çevirmeden devam ettiğimiz modelde çok fazla verevlenme vardı. Gördüğünüz gibi bunda biraz şu tarafa doğru çok hafif bir meyil var ama hani çok keskin belirgin bir verevlenme benim ördüğüm parçada oluşmadı. Bunu baştan belirteyim. Sonra emeklerinize yazık oluyor. Kullandığınız parçanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre bu verev görüntü artabiliyor veya eksilebiliyor. Baştan her detayı vermek istiyorum ki sonradan emeğinize yazık olmasın.
Angora iple gayet hoş ve şık bir model oldu. Her türlü bayan örgüsünde kullanabilirsiniz. Yelekler, bluzlar, hırkalar, etoz şal modelleri olarak rahat. Modelimizin arka tarafını da göstermek istiyorum. Burası da örneğimin arka yüzü. 3,5 numaralı şiş kullandım ve bu modeli de çift katlı angora ip ile çalıştım. Merak edenler için. İlerlediği zaman şöyle göstereyim, bakın verevliği kenarında çok böyle belirgin değil. Ama tabii gene de tercih sizlere kalmış bir durum. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.